Sosyal medyada kendisine hakaret ettirerek milyonlarca lira kazanan fenomenlere Cumhuriyet Savcısından tokat, internet fenomenleri trollük yapmaya başladılar. Avukatlarla anlaşarak insanları kışkırtıyor ve kendisine hakaret ettirip binlerce kişiye dava açıp çok ciddi paralar kazanıyor. Dava başı 17 bin liralar falan konuşuluyor. Hatta çoğu zaman insanları tehdit ederek daha dava başlamadan bu paraları alıyorlar. Direkt suya sabuna dokunmadan milyonlar kazanıyorlar. Bir Cumhuriyet Savcısı bunların çarkına çomağı soktu. Şöyle ki Cumhuriyet Savcısı kendisine önüne gelen davada hukuk dersi gibi bir cevap verdi bunlara ve bir takipsizlik kararı verdi. Savcı diyor ki bunlar diyor binlerce kişiye dava açıyorlar. Bu işi meslek haline getirmişler ve bu işi bilerek yapıyorlar. Haksız fiil oluşturuyorlar ve hiçbir hukukta haksız fiilden para kazanılmaz diyor. Ve takipsizlik kararı veriyor. Bu emsal karar. Hukukta emsal karar çok önemlidir. Bu kararı eğer bir davanız varsa götürüp aynı sonucu siz de alabiliyorsunuz. İnternette toplu halde dava açıp milyonlar kazanan bu fenomenlere Cumhuriyet Savcısı çok güzel bir tokat vurmuş. Bu davaların parasını fenomenlerden isteyerek belki de bir tokatta fenomenlere avukatlar indirecek. Benzer konuları anlatacağım. Takipte kalın.